Gülüm.
Eyüp yapma. Şimdi olmaz.
Gülperi. Ya genç kız gibi naza çekeyim. Sen benim kaç yıllık karımsın.
Dur ne olur. Eyüp lütfen.
Ama ben uyuyamadım.
Gel ben seni uyutayım.
Kolay gelsin.
Baba.
Heh.
Bedriye elbiseyi görünce çığlığı basacak ha.
Beğenir değil ha?
Çok.
Ee, Kadir. Kardeşim. Ya senin ne işin var burada?
Burada oturuyorum.
E o zaman komşuyuz. Avukatlığa devam mı?
Evet, devam.
İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş. Şimdi benim küçük bir işim var. Onu halledeyim. Akşam parlatır dertleşiriz. Hasan gel gel. Bak bu adam var ya bu adam. Bu adama iyi bak. Adam gibi adamdır Kadir. Benim Taşkınhan'dan ortaokul arkadaşım. Avukat çıktı.
Baba anam beklemesin daha fazla. Merak etmiştir gelinliğini. Ben gidiyorum.
Kadir, ne bu hal? Kırk kat yabancıymışız gibi. Yediğimiz içtiğimiz ayrıydı sanki.
İhanet kolay yutulur lokma değilmiş Eyüp.
Oho! Sen daha benim bıraktığım yerde otlayın ha. Kadir, yazık. Geçen ömre yazık.
Sen dua et bıraktığımız yeri kimseye anlatmadım. Hele ki Gülperi'ye. Ama işte insanın hataları tekrar tekrar karşısına çıkarmış. Benim en büyük hatam sana güvenmekmiş Eyüp. Yıllar sonra anladım bunu. En büyük yaram da senin ihanetinmiş. Neyse. Gerisini sonra konuşuruz. Dediğin gibi. Hazırsan tabii.
Bütün çarşıyı sırtlamışsınız.
He. Gülüm, sana da bunu aldım.
Bu yaştan sonra gelinlik mi giyeceğim? Yok boşuna almışsın.
Anaya ne varmış yaşında, lütfen bizim için giy.
Hadi be ana. Bak kime nasip olacak anasının babasının evlendiğini görmek. Bugün bizim en mutlu günümüz. Kırma bizi.
Ana hem ana olacak, düşünsene.
Gülüm, bak fotoğraflarımızı torunlarımıza göstereceğiz. Hadi giy, kırma beni.
Şş. Bakarsın sen giyersin anamın gelini ya gönlünde.
Yok, daha çok var. Hem ben evlenmeye hiç niyetli değilim.
Allah Allah. Zaten bir evlenmek isteyenden bir de istemeyenden korkacaksın derler. Ana. Hadi kırma bizi.